İmanımı aldım, hak yola daldım. Resulün nurunu yanımda buldum. Nefsimin elinden bıktım usandım. Allah'ın ismini zikre koyuldum. Bize dokunmayın dostlar yarenler. Rabbim dilemezse söylemez diller. Güle hasretinden öter bülbüller. Neşelenir bülbül açınca güller. Öyle bir aşk ki bu ferman dinlemez. Allah demeyenler aşka eremez. Kalpteki yaraya merhem süremez. Allah'a zikirsiz kimse gidemez. Alnımızda durur nübüvvet nuru. Peygamber İslam'ı bıraktı duru. Girenler içine bulur huzuru. Bu yol Allah yolu hem de dost doğru. Aşarız dağları engel bilmeyiz. Allah'ı zikredip tövbe ederiz. Kalpteki pasları siler geçeriz. Dost bahçelerinde güller ekeriz. Kalpteki pasları siler geçeriz. Dost bahçelerinde güller ekeriz.